Evet. Güzel bir maç oldu. Planladığımız gibi oldu. Bizim sezon boyu içerisinde oynayacağımız oyun anlayışını uygulamak için çok ideal bir maçtı. Zaten son 3 maçımızda böyle rakiplere karşı oynadık. İkinci bölge oyununu benimseyeceğimiz için top rakipteyken kısmını iyi oynamamız gerekiyor. Bu çok faydalı bir maç oldu. Bu konudan dolayı memnunuz. Oyuncularımızın performansından, fiziksel kalitelerinden de memnunuz.
Hocam, takımdaki son durum nasıl? Transfer istiyor musunuz?
Bir iki veya üç tane oyuncu alacağız. Bir tane orta sahaya pasör, bir orta saha oyuncu istiyoruz. Bir tane de kenar hücum oyuncusu istiyoruz. Bunlarla ilgili çalışmalarımız var. Bir iki gün içerisinde sonuçlanır. Onları da halledersek transferi kapatmış olacağız.
Demirspor'un bu sezonki hedefi nedir hocam?
Demirspor'un bu sezonki hedefi uzun zaman sonra Bal Ligi'ne çıktılar. Amacımız ilk etapta ligde kalıcı olmak, ligde kalmak. Ama bizim de kendimizin koymuş olduğu hedefler var. Bu hedeflere de ulaşmak için sezon içerisinde bu yönde mücadele edeceğiz. İnşallah kendimizin koymuş olduğu hedefe ulaşırız.
Hocam, sahada bir gerilim oldu. Bilmeyenler için anlatabilir misiniz?
Ya futbolun içerisinde böyle şeyler olur. Bunlar çok takılmamak gerekiyor. Olur. 2 tane oyuncu, 3 tane oyuncu tartışır. Büyütmemek gerekiyor. Eskişehirspor bu şehrin abisidir. Gerekli duruşu da göstermişlerdir zaten. Biz de elimizden gereken yaptık. Çok da üstüne takılmamak gerekiyor. Olur böyle şeyler.